Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerimiz, Bir Oku Bin Düşün isimli nasihatlardan 8.sinden devam edelim inşallah. Bir oku bin düşün. 8. Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a ya Musa benim için ne amel ettin diye sordu. Musa Aleyhisselam ya Rabbi senin için namaz kıldım, oruç tuttum, zekat verdim. Cenab-ı Hak ya Musa namaz, oruç, zekat hep kendin için. Benim için hangi ameli yaptın? Musa Aleyhisselam ya Rabbi masa senin için ameli bana öğret. Cenab-ı Hak ya Musa benim sevdiklerime dost oldun mu? İşte bu amel benim içindir buyurdu. İhya cilt 4 sayfa 382. Allah-u Teala'nın sevdiklerini seveceğiz, dostlarına dost olacağız. Sevmediklerini sevmeyeceğiz. Düşmanlara da düşman olacağız inşallah. 9. İbn Abbas radıyallahu anh'ten Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ey Allah'ın Resulü, bir şehirde salih kişiler olduğu halde o şehir halkını Cenab-ı Hak helak eder mi? Resulullah evet. Ebu Bekir devamlı neden ya Resulallah? O salih kişilerin gevşekliğinden Allah'a karşı, o salih kişilerin gevşekliğinden Allah'a karşı girişen isyanlara sükût etmelerinden helak olurlar. İhya cilt 5 sayfa 338. Yani bir şehirde günahlar işleniyorsa, zina, faiz, fuhuş, zulüm işleniyorsa, o salih kişiler de bunlara müdahale etmiyorsa Allah-u Teala'nın gadabı onların cümlesine olur buyuruldu. Yani Lut Aleyhisselam kavminde de olduğu gibi Lut Aleyhisselam'ın kavminde Lutilik yapanlar 33 kadarmış. Ama salih kişiler de varmış. Ona artık sayısı biraz şeyli, belli değil tam olaraktan. Buna rağmen Allah-u Teala o Lutiler yüzünden, yani homoseksüeller yüzünden Lut kavminin salihlerini de helak ediyor. 10. Abdullah İbni Cabir Resulullah'tan naklen şöyle buyurur. Cenab-ı Hak meleklerinden birine falan şehri ahalisinin üzerine devir diye emir verince melekler sorar. Ya Rabbi onların içinde göz kırpacak kadar sana isyan etmeyen kullarım var. Allah Celle Celaluhu meleğe Onların hem de diğerlerinin üzerine deviriver. Çünkü onların yüzü hiçbir zaman bana isyan edenlere ekşimedi. İhya cilt 5 sayfa 339. Allahu alem bu kavim Lut kavmi olsa gerek. 11. Ebu Zer'ül Gıfari radıyallahu anh, Ebu Bekir radıyallahu anh Resulullah'a sordu. Müşriklerle harp etmekten başka cihat var mıdır? Allah Resulü evet vardır. Muhakkak Cenab-ı Hakk'ın bir takım mücahit kulları vardır. Onlar şehitlerden daha üstündürler. Melekleri Allah Celle Celaluhu onlarla iftihar eder. Cenneti onlar için süslemiştir. Ebu Bekir devamla sordu. Ey Allah'ın Resulü, onlar kimlerdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar iyiliği emreder, kötülüklerden men ederler. Allah'ın sevdiklerini sever, düşmanlarına buğz ederler. Resulullah devamla nefsimi yedi kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki onların makamları şehitlerinkinden daha yukarı olup köşklerinin kapısı 300.000 kapısı vardır. O köşklerde 300.000 ela gözlü huri vardır. İhya cilt 5 sayfa 340. Yani emri bil maruf nehy anil münker yapanların sevabı şehitlerinkinden daha üstündür buyuruyor. Bugün sohbeti yaptığımız gün 31 Aralık 2025. Bu gece yılbaşı. Miladi yılbaşı. İnsanları bu yılbaşını kutlamaktan men etmek için gayret sarf etmeliyiz İnşallah Rahman. İnsanları böyle Hristiyan adetlerinden men etmeye çalışırsak, emri bil maruf nehy anil münker yaparsak İnşallah Teala şehitlerin sevabından daha fazla sevabı nail oluruz İnşallah. 12 Yuşa Aleyhisselam, Ya Rabbi kötüleri kötülüklerinden dolayı helak edersin fakat iyilerin ne kabahati var? Allah Celle Celaluhu buyurur, onlar benim için öfkelenmediler. Benim için dinsizlere karşı gazaba gelmediler. Üstelik dinsizlerle imansızlarla beraber oldular. Tıpkı bu gece olduğu gibi, yani miladi yılbaşı gecesi olduğu gibi. İhya Cilt 5 sayfa 344. 13 Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, yemin ederim ya siz iyiliği emreder, kötülükten men edersiniz. Bunu yapmazsanız Cenab-ı Hak sizin şerlerinizi size musallat kılar.
Bu olduktan sonra dua edeceksiniz fakat dualarınız kabul olmayacaktır. İhya Cilt 5 sayfa 328. 14 Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'da bir münacatında Ya Rabbi benim birçok kavimlerim var. Bunlar adet ve gidişat bakımından türlü ahlak sahibidirler. Bunlardan memnun musun değil misin? Ben nereden anlayayım? Cenab-ı Hak, ya Musa onlar bana inanan iman edenlerinden en hayırlarını başlarına reis seçerlerse ben onlardan razıyım. Yok, başlarına dinsizleri, imansızları seçerlerse benim onlar üzerinden rızam yoktur, onlardan razı olmam. Şimdi bu gece tabi miladi yılbaşı gecesi 31 Aralık 2025. Bazı kardeşlerimiz şunu yanlış biliyorlar. Bu gece Mekke'nin fethi değildir. Mekke'nin fethi 11 Ocak'tır. Yani tabi bu geceyi Mekke'nin fethi diye kutluyor bazı kardeşlerimiz. Fakat kutlayalım ama biz şunu bilelim. Mekke'nin fethi 11 Ocak'tır. Bunu da unutmayalım inşallah. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin.